Koysa.
Ben mi görsem?
Ha.
Evet.
Hoşuna gider mi?
O zaten poz veriyor orada.
Şimdi ilk, sen, sen zannettin ki sen benden kaçarsın değil mi?
He.
<laughs> Nasıl da buldum seni?
Yaptı.
He?
Reis, şikayet ediyorum bunu. Bak bunu cezalandırsan ben sana söyleyeyim ha.
Nasıl da buldum ama seni? He.
Arkadaş gelmiş arabayı takip etmiş, arabayı. O büyük ihtimalle burada duruyor.
<laughs>
Arabayı görmüş çıkmış, beni denizin ortasında buldu.
Abi benden kaçamak yok. Kaçamazsın.
Ya.
Ya karıncanın deliğine bile girsen yine bulurum seni.
Evet. Bence de öyle.
Nasıl adın karınca buğan.
Karınca.
<laughs>
Bu da demin gelen bir balığın yaptığı şey yani, bakın.
Ha. Bak artık balon balığı mı neyse.
Artık neyse bu tarafını da ısırmış. Böyle böyle koparmış bu.
Hayret ya.
Alamadık yani bu balığı. <laughs> Böyle silikonu bu hale getirmiş gördüğünüz gibi.
O pahalıdır zaten.
Şöyle. Denk gelse hayret bir şey. Bu da ne büyük bir hayvanmış ha. Değil mi?
Ee, ay baksana şeye, ağzının diş izine.
Ağzına bak. Şöyle dişine bu kadar.
Bu yüzde yüz balon ya. Balon balon yani. Başka ne olacak?
Olabilir.
Yani.
O, onlar pahalı mı yani?
Şimdi bugün işte Antalya'dan çıktık.
Hollanda'da.
Hani çıktık diye doğrusu İlker çıkmış. Bir baktım gidiyor.
Selam abi.
Selam. Bir baktım.
Ne yaptınız balıkları? Balıkları ne yaptınız?
Abi dağıtıyoruz balıkları.
<laughs>
Yapma ya.
Burası da burası ne oteli şey?
Ne bileyim ben. Göl.
Burada gö gö
Göynükler.
Arma.
Göynük.
Ne?
Leo Arma.
Learma.
Diyor, yeni mi değişti adı bunun?
Vallahi bilmiyorum.
Burası Göynük.
Başkaydı bu. Harma.
Ne almaymış, ne alma.
Learma.
Sefa, kaçalım mı?
Kaçalım yavaş yavaş. İşte dediğim gibi
Nasıl bir şey var mı bari?
Yok ya.
yok abi.
Biraz daha açılmanız gerekiyor.
Yok, burada zaten kahvaltı yaptık, gidiyoruz şimdi.
Afiyet şeker olsun o zaman.
Tamam.
Sağ olun.
Siz de burada tatilde misiniz?
Vallahi bir haftalık tatile geldim.
Nereden geldiniz?
Belçika'dan.
Hep Belçikalı mı var burada?
Yok abi, hepsi Rus.
Ha Rus, sen öyle geldin.
Evet.
Ucuz ama bu oteller ya, değil mi?
Nasıl yok?
He?
Kalite yok abi de.
O kaç para alıyorlar?
Gel.
Vallahi ben yurt dışından geldiğim için dört yüz elli lira verdim, öyle geldim.
<laughs> Bu da bizim hanım.
Uçak, gidiş, dönüş.
Her şey için abi.
Bu da İlker'in hanımı.
Bir hafta mı?
Serap Hanım. El salla.
Bu da arkadaş da Belçika'dan gelmiş bak.
İlker. El salla. Bu da
Nerelisin aslen?
Aslen İstanbulluyum.
Neresinden?
Dolapdere,
bu da benim.
Ha,
Kasımpaşa,
<laughs>
Kasımpaşa.
Osman Bey o tarafta.
Arkadaşlar İlker zannetti ki benden kaçabilir biliyor musunuz? Sabah balığa geliyorum dedim İlker mekana uğrayayım, bir baktım arabası gidiyor önden.
Güzel.
Aha dedim bu bizim İlker. Haberi bile yok.
Hadi size rastgele abi.
Sağ ol, sağ ol.
Peşinden peşinden düştüm bunun peşine.
Sağ olun. İyi tatiller.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Haber yok. Geldi geldi. Durdu oraya. Bir de baktı. Peşinden durdum. Ne haber lan dedince şaşırdı kaldı. Ulan dedi nereye gitsem yine mi buldun dedi. <laughs> Yakaladım onu. Ee, şimdi de kaçıyor. <laughs> Nereye kaçacak? Nereye? Kaçacak yeri yok.
<laughs> Sen anca ne zaman rahat edersin biliyor musun? Ben Almanya'ya gidip gelene kadar rahat edersin. Ondan sonra yine rahat yok sana. <laughs> Hadi.
Şey sabah seksen.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Sağ ol.